Merhabalar, hayırlı akşamlar Boşnak Dünyası T V izleyicileri. Bugün sizlerle Saraybosna'da Kayhan Gül'le beraber, gazeteci meslektaşım Kayhan Gül'le beraber Bosna Hersek Devleti'ni kuran Dayton Anlaşması'nın yirmi, yirmi beşinci yılını ve Dayton Anlaşması'nı konuşacağız. Kayhan, hoş geldin.
Hoş bulduk Fırat. İyi yayınlar.
Ben önce kısa bir giriş yapıp sonra sana birkaç soru sormak istiyorum. İzleyicilerimizin Dayton'u daha iyi anlayabilmesi ve şu anki Bosna Hersek Devleti'nin yapısını da ve sorunlarını da görebilmeleri için. doksan iki yılından doksan beş yılına kadar gerçekleşen kanlı savaş sonucunda yüz binlerce insanın vefat ettiği, on binlercesinin tecavüze ve tacize uğradığı ve yine soykırımda on binlercesinin vefat ettiği ve iki milyondan fazla insanın hem ülke dışında hem ülke dışında mülteci durumuna düştüğü bir savaşta bir devlet yapısını kurabilmek için açıkçası bir anlaşma hem Boşnaklara hem Hırvatlara hem de Sırplara dikte edilmişti. Zira bu anlaşma üç tarafı da ya da üç tarafın ikisini de memnun eden bir anlaşma değildi. Ancak savaşın nihayete ermesi için ve üç tarafın da artık savaştan yorulması nedeniyle Amerika'da Dayton askeri üssünde bir anlaşma kaleme alındı. Ve bu anlaşma neticesinde dört yıl süren ağır şartlarda geçen bu savaş sona erdi. Ve günümüzün en karmaşık devlet yapısına sahip ülkesi bu anlaşmayla dizayn edildi. Hatta bu devlet yapısına uluslararası hukukta sui generis, yani şahsına münhasır devlet deniyor. Çünkü dünyada eşi benzeri yok. Devlet de dikkat ederseniz Bosna Hersek Cumhuriyeti Federasyonu gibi isimlere sahip değil. Sadece Bosna Hersek. Çünkü devamında gelecek bir tanıma karşılık gelmiyor. Kayhan, bize biraz Dayton Anlaşması'nı anlatabilir misin? Ne şartlarda imzalandı ve e, dizayn ettiği devlet modeli e, neydi?
Tabii Fırat, e, senin de dediğin gibi uzun süren müzakereler sonunda Amerika'daki Dayton Hava Üssü'nde anlaşma paraf edilmişti yirmi bir Kasım'da ama e, resmi imza töreni Paris'te yapıldı on dört Aralık'ta. Yani tam yirmi beş yıl önce. Ya bu dediğin gibi çok karmaşık bir sistem getirdi aslında. Yani aslında tek özelliği kısa vadede silahları susturdu, savaşı bitirmişti. Öncelikle bu getirdiği sistemden biraz bahsedelim bilmeyen izleyicilerimiz için. Ülke iki entiteye bölündü. Biri Bosna Hersek Federasyonu, biri de Sırp Cumhuriyeti olmak üzere. Bir de ayrıca özel bir statüye sahip Brçko özel, özel bölgesi var. E, Tam ülkenin kuzeydoğusunda. Onun dışında Bosna Hersek Federasyonu da on ayrı kantona bölündü. Bu kantonların her birinin kendi hükümeti, kendi meclisleri, kendi başbakanları, kendi bakanları var.
Bu da yetmezmiş gibi e, bir en üstte Devlet Başkanlığı Konseyi var. Bu konseyin de üç üyesi var. Bunlar Boşnak, Sırp, Hırvat. Yani savaşta birbiriyle savaşmış e, milletlerin temsilcileri bu Devlet Başkanlığı Konseyi'nde dört yıllığına seçiliyor ve sekiz ayda bir e, dönem başkanlığı yapıyorlar bu konseye. Yani şöyle bir özetlediğimizde aslında e, ülkede on üç başbakan var, üç tane cumhurbaşkanı var, iki tane entite başkanı var. Ayrıca Brçko, Brçko'da özel bir temsilci var. Bunların üzerine bir de uluslararası toplum tarafından e, belirlenen e, bir yabancı bir diplomatın e, temsil ettiği bir yüksek temsilcilik kurumu var. Yani bu yüksek temsilcilik kurumu da aslında hepsinden de üstte. Bir nevi aslında biz bunu hani Bosna valisi olarak eski sisteme göre adlandırabiliriz aslında. Çünkü yani Cumhurbaşkanı'nı görevden alma yetkisi var, yasalara müdahale etme yetkisi var. Yani çok üst düzey yetkiler donatılmış birisi. Bu zaten sürekli hani günümüzde de tartışma konusu oluyor. Yani e, aslında kısacası ülkeye gelen, bu Dayton'la gelen sistemi böyle anlatabiliriz diye düşünüyorum.
Peki Kayhan, e, izleyicilerimiz ekranda görüyor. Bu harita üzerinden biraz da e, savaşta, savaş öncesi ve sonrası e, çizilen etnik sınırlara göre de esasında bir devlet modeli uygulanması var. E, hem biraz daha kantonların ve e, iki entitenin etnik e, kompozisyonundan ve savaşta gerçekleşen soykırımla ve savaşla gerçekleşen değişikliklerden de bahsedebilir misin?
Tabii ki, tabii ki. Haritalarda da görüldüğü gibi şimdi doksan bir yılında e, yani son nüfus sayımında, bu iki bin on üçtekinden önce, yani savaştan önce yapılan son nüfus sayımında e, açık bir şekilde görülüyor aslında. Özellikle ülkenin e, batı e, kıyılarında ve e, doğusunda e, Boşnak nüfusa karşı inanılmaz bir soykırım, katliamlar ve hani daha da şey e, göç, e, göçe zorlanma olduğu söz konusu. Çünkü e, savaştan sonra hazırlanan haritalarda bugünkü e, Sırp Cumhuriyeti sınırlarını da açık bir şekilde gösterdiği üzere yani ülkenin hem kuzeyinde hem de doğusunda Boşnak nüfus neredeyse yok denilecek kadar az. Yani bunların özellikle Visegrad, Foça'yı burada ayırabiliriz. Yani çünkü hani hem Visegrad'da hem de Foça'da savaştan önce çok ciddi bir Boşnak nüfusu olmasına rağmen bugün e, Foça'da benim bildiğim kadarıyla on altı on yedi tane aile var, Boşnak aile sadece. Yani Visegrad'da keza öyle. Yani bunların bunlar tamamen hani sürgünle, burada yapılan katliamlarla yok edilmiş e, nüfuslar aslında. E, keza yine Bos, e, Bosna Hersek'in batısında da hani benzer Hırvatların işlediği katliamlardan dolayı hani ciddi bir azalma var Boşnak nüfusunda. Aslında baktığımızda Boşnak nüfus savaştan sonra e, bir Krajina denilen kuzey batı bölgesinde yoğun bir şekilde, bir de ülkenin orta kesimlerinde yoğun bir yoğunluğunu sürdürüyor diyebiliriz.
Peki Kayhan, bakarsak aslında savaştan sonra iki, yani bir devlet içerisinde iki devletçik kuruldu ve bunlardan biri Sırp Cumhuriyeti. Aynı zamanda ülke topraklarında yüzde kırk dokuzuna sahip.
Yani esasında e, son nüfus sayımına bakarsak onun rakamlarını da vermeni rica edeceğim. E, yani ülkenin nüfusunun üçte birini oluşturan bir etnik e, millet aynı zamanda e, savaşın so- faillerini de barındıran e, bir devletçik, e, inanılmaz haklara sahip, yani o, otonom bir yapıda ve e, bir anlamda ülke topraklarının yüzde kırk dokuzunu alarak özellikle Boşnaklar tarafından e, ödüllendirdiler eleştirilerine e, maruz kalıyor. E, bu konuda ne dersin?
Ya aslında Sırp Cumhuriyeti başlı başına ayrı bir hikaye, sen de biliyorsun. E, çünkü şey bu barış müzakereleri sürerken aslında hiç Sırp Cumhuriyeti'nin lafı geçmediği, böyle bir yapının oluşmayacağı söyleniyor. Ancak birden masaya konduğu ve imzalanmak zorunda e, olunduğu söyleniyor. Yani öyle e, o, o dönemde hem müzakerelere katılmışların ifadelerinde bu, bu görülebiliyor. Senin de dediğin gibi ülke topraklarının yüzde kırk dokuzu yani Sırp entitesi, Sırp Cumhuriyeti'ne ait. E, bu dediğin gibi otonom yapı. E, yani aslında ama o, bir devlet gibi davranıyor. Yani şu özellikle bu son dönemde e, idare eden, Sırp Cumhuriyeti'ni idare eden siyasilerin davranışlarında bu görünüyor. Birçok konuda hani Bosna Hersek Devleti'ni bloke edebiliyorlar. Böyle bir hakları var. Ama son nüfus sayımına göre yani ülke ülkedeki Sırpların nüfusu yüzde otuz iki buçuk. Yani yüzde otuz iki buçukta aslında ülkenin yarısını kontrol ediyor bu insanlar. Ee, onun dışında hani yüzde elli beşe yakın bir Boşnak nüfus var. Ee, Müslüman Boşnak nüfus var e, ülkede. E, yine keza e, Hırvatların nüfusu da yüzde on iki civarında, yüzde on bir civarında bir nüfusları var. Ee, şimdi şeye baktığımızda aslında Dayton'ın getirdiği bu sistemde birçok e, yani eksik nokta var, tamamlanmamış nokta da var. Bunlardan bir tanesi de işte şey e, bu üçlü konseyin üyelerinin seçimi noktası. Ya biliyorsun e, Boşnak ve Hırvat üye federasyondan seçiliyor. E, hani Boşnak ve Hırvat nüfusun yoğun olduğu taraftan. Ama e, Sırp üye sanki Sırp Cumhuriyeti'nde sadece Sırplar yaşıyormuşçasına Sırp Cumhuriyeti'nde sadece Sırp üye seçiliyor. Mesela hani Dayton'ın getirdiği sıkıntılardan bir tanesi de mesela sen kendini Boşnak olarak e, isimlendiriyorsan Sırp Cumhuriyeti'nden aday olma gibi bir şansın yok mesela. Bu da hani birçok insan hakları kaidesine aykırı yani.
Evet Kayhan, e, etnik dağılımdan bahsettin. E, bir de Dayton üzerinden yirmi beş yıl geçti. Ülkede etnik kompozisyon dağıldığı gibi aynı zamanda Dayton Anlaşması'nın yenilenmesine, ortadan kaldırılmasına yönelik de talepler var. E, yani Hırvatlar üçüncü bir entite istiyor. Sırp Cumhuriyeti otonomisinden kesinlikle taviz vermiyor. Daha fazlasını istiyor. Hatta bunu ileri götürüp bağımsızlık taleplerini dile getiriyorlar. Boşnaklarsa daha üniter bir yapı istiyorlar. Hatta e, eğer üçüncü bir Hırvat entitesi olursa işte Boşnaklar e, Filistin'de olduğu gibi Batı Şeria ve Gazze gibi kuzeyde bir e, Boşnak cebi, Orta Bosna'da yaşayan Boşnaklar gibi e, avant, dezavantajlı bir duruma düşecek. E, kısaca bize Sırplar, Hırvatlar, Boşnaklar e, Dayton Anlaşması'nın değişmesini istiyor. Bu, buradaki talepleri neler? Bunlardan bahsedebilir misin?
Tabii ki. Ya bu Dayton iki e, güncelleme diyorlar. Update e, sürekli gündeme geliyor. En son işte kısa bir süre önce tekrar gündemdeydi. Zaten hani e, anlaşmanın mimarlarından olan Richard Holbrooke da hani bu anlaşmaya on beş yıl süre vermişti. Yani birçok yabancı diplomat o dönemde hani bu anlaşmanın aslında bir temel olduğunu, hani bunun geliştirilmesi gerektiğini, sürekli güncellenmesi gerektiğini, ya bu anlaşmanın aslında sadece kısa vadeli silahları susturduğunu ama hani ülkenin gelişmesi, gelişmesi ve kalkınması için bu anlaşmanın sürekli güncellenmesi gerektiğini dile getirmişti. Ancak hani böyle bir ufak tefek güncellemeleri saymazsak ciddi anlamda bir güncelleme olmadı. Yani dediğin gibi aslında hani birçok konuda Bosna Hersek'e engel oluyor. Engel olması da özellikle hani e, Bosna milliyetçisi diyeyim, hani olan Boşnakları e, aslında hani rahatsız ediyor. Yani çünkü en başından işte e, ya Avrupa Birliği sürecinden bahsedebiliriz. Mesela Avrupa Birliği ve NATO üyelik sürecinin önündeki en büyük engellerden bir tanesi Dayton aslında. Nasıl dersen, yani en bariz e, son işte son on beş yıl içerisinde diyelim Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı kararlar var. Yani bunlara Sejdić-Finci kararı, işte Pilav kararı, Zornić kararları, en son e, Fata Nine'nin e, bahçesinde dikilen e, kilisenin yıkım kararı olmak üzere dört tane hani belli başlı en çok bilinen kararlar var. E, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları uygulanmadığı sürece yani Bosna Hersek'in bu e, Avrupa Atlantik e, entegrasyon sürecinde ilerlemesi mümkün görünmüyor. Peki bu kararlar nasıl uygulanacak? Uygulanamıyor. Çünkü Dayton bunları zaten engelliyor otomatikman. Neden? İşte Sejdić-Finci kararında olduğu gibi mesela hani Cumhurbaşkanlığı Konsey üyeliğine, üyesi olarak sadece Sırp, Hırvat ve Boşnaklar seçilebiliyor ama mesela işte Sejdić işte Roman olduğu için işte şey Finci Yahudi olduğu için aday dahi olamıyorlar. Çünkü Dayton'un getirdiği anayasa bunu engelliyor. Keza bu Zornić vakasında da görüldüğü üzere kadın kendini Bosnalı olarak nitelendiriyor. Ama burada Bosnalı olarak kendinizi nitelendirirseniz diğer kategoriye düşüyorsunuz. Yani üç etnik gruptan birisi olmadığınız için diğerlerine gidiyorsunuz ve diğer olan birisi de işte e, bu Milletler Meclisi diye adlandırılan üst mecliste hani aday olamıyor ya da üye olamıyor. İşte benzer karar az önce de bahsettiğim gibi işte bu Pilav e, davasında da var. İlyas Pilav işte Boşnak Srebrenicalı e, Sırp Cumhuriyeti'nden aday olmak istiyor ama Dayton bunu engelliyor. Dolayısıyla aslında baktığında Dayton birçok konuda özellikle hani Boşnak tarafın e, tepkisini çekiyor. Hani bu, bu sistemin daha fazla ilerleyemeyeceği bir, bir takım güncellemeler gerektiği e, söz konusu. Ama hani bu e, şu anda en azından hani hem Sırp kesiminin hem de Hırvat kesiminin işine geliyor aslında. Çünkü ellerinde e, baktığında bir fren mekanizması var. Yani işine gelmeyen bir şey söz konusu olduğunda bunu anında bloke etme durumu var. Yani bunu nasıl anlatabiliriz? Mesela e, kısa süre önce, yani bundan yaklaşık bir yıl, bir iki yıl önce mesela Türkiye'de de ciddi tepki çekmişti bu Bosna Hersek'in Filistin e, meselesi konusu.
Evet.
E, yani hani tarafsız takı, ta, e, tavır alması, işte nasıl Boşnaklar kardeşlerimiz nasıl böyle tavır alırlar diye tepkiler gelmişti ama işte bu aslında bu sistemin bir getirisi. Yani aynı benzer konu kısa bir süre önce Kosova meselesinde de oldu. Yani hem mevcut e, hani Boşnaklara da yakın, Boşnakların da sevdiği Hırvat e, konsey üyesi hem de Boşnak üye Kosova'nın e, tanınmasını istedi Bosna tarafından ama hani Sırp üye hani bir oy olmasına rağmen, yani çoğunluk bu tarafta olmasına rağmen birçok kararı bloke edebiliyor. Aslında şimdi baktığımızda hani bu bu anlaşma mevcut koşullarda ya hem Sırpların hem de e, Hırvatların lehine bir anlaşma olarak görülebiliyor.
Hı hı. Peki Kayhan, Dayton Anlaşması'nın dışarıdan bir müdahale olmadıkça değişebileceğine inanıyor musun? Ya da e, soruyu şöyle de sorabilirim. Dayton Anlaşması hangi şartlarda değiştirilip reform edilebilir ve bunda Türkiye'nin rolü ne olabilir?
Yani aslında Fırat ben e, ya son kısa bir süre önce bununla ilgili bir yazıda yazmıştım. Ya bunda da inanmadığımı dile getirdim. Yani e, dışarıdan müdahale olmadığı sürece, tırnak içerisinde söylüyorum, büyük güçler masaya oturup e, anlaşmadığı ve bu tarafı zorlamadığı sürece ben açıkçası Hırvatların, Boşnakların, Sırpların ortak bir metin üzerinde ya da ortak bir güncelleme üzerinde hemfikir olacaklarını düşünmüyorum. E, ama hani şeyden e, şimdi son özellikle Biden kazanmasından sonra hani bir takım özellikle bölgede hem Kosova konusunda hem de Bosna konusunda bazı hamleler olabileceğini tahmin ediyorum. E, çünkü bu işte geçen kısa bir süre önce, geçen haftaydı yanlış hatırlamıyorsam, bu A B D Temsilciler Meclisi'nden bu Eliot Engel'ın bir açıklaması vardı Dayton'la ilgili. İşte Dayton aslında savaşı bitirdi ama hani ülkeyi ölü bir noktaya taşıdı. İşte Bosna ilerleyemiyor. Hani durdu. Şimdi Amerika'dan böyle bir açıklama gelmesi aslında hani belki ilerleyen dönemde bir, bir takım hamleler olabileceğini gösteriyor. Ya onun dışında işte bu sık sık gündeme geliyor aslında yüksek temsilcinin ne kadar müdahale edebileceği. Yani ben çok müdahale edebileceğini e, tahmin etmiyorum. Çünkü yüksek temsilcinin herhangi bir müdahalesi, yani bizzat kendisinin herhangi bir müdahalesi aslında ülkede gerilimi daha çok tırmandırabilir. Yani e, kısa bir süre önce bu Srebrenica soykırımıyla, daha doğrusu soykırım inkar yasası, yasasıyla ilgili bir açıklaması olmuştu. Hani e, bir sanırım gelecek yaza kadar bir zaman tanıdı. Hani böyle bir yasa, malum biliyorsunuz Bosna Hersek'te soykırım oldu ama hani Sırplar hala soykırımı rahat bir şekilde inkar edebiliyor.
Evet.
Böyle bir yasa istiyordu Boşnaklar aslında, hani soykırımı inkar etmenin cezalandırılması için. Hani bu konuda belki kısa vadede böyle bir müdahale görebiliriz. Belki yani uluslararası toplumda ya da en azından şeyden e, yüksek temsilciden, ama hani genel olarak baktığımızda Dayton'un güncellenmesi için yani bence hani A B D, işte Rusya gibi büyük ülkelerin konuya müdahil olması. Hani bu tarafta biliyorsunuz yani hani hem işte Sırpların Rusya ile yakın ilişkileri olsun, Hırvatların Avrupa Birliği ile işte Almanya başta olmak üzere yakın ilişkileri olsun, Boşnakların hani Türkiye ve özellikle hani tırnak içerisinde söylüyorum en iyi partnerimiz olarak nitelendirdiği Amerika ile hani yakın ilişkilerde olması. Hani belki gelecek dönemde e, bu büyük güçlerin e, bu tarafları masaya oturtup bir güncelleme yapmasına e, imkan tanıyabilir ama hani kendi aralarında yani en ufak bir <clears throat> pardon en ufak bir yasayı bile çıkarırken e, anlaşamayan üç topluluktan bahsediyoruz. Yani bundan yirmi yıl önce birbiriyle silahlı çatışmaya girmiş ama hani sonra bir şekilde masaya oturtulmuş, barıştırılmış üç topluluktan bahsediyoruz ama hani barış ne kadar barıştırılmış o hala tartışılıyor.
Hı hı.
Evet, yani şimdi seyircilerimiz dinlerken sadece böyle önemli ve büyük meselelerde anlaşamadıklarını düşünüyor olabilir. Ama yani kimlik kartından araba plakalarının nasıl olacağına ya da en ufak bir devlet kurumunun başına kimin geçeceğine kadar e, en küçük meselelerde bile maalesef e, çoğu kez anlaşma sağlanamıyor ve ülke e, bürokratik bir dev, aynı zamanda işlemez bir yapıya erişmiş durumda. E, peki Kayhan, son olarak e, savaş biteli yirmi beş yıl oldu. E, ama e, Bosna Hersek ekonomisi e, savaştan önceki haline hala dönebilmiş değil. Ve baktığımız zaman nüfusu da e, azalıyor, çok çok fazla göç veriyor. E, yirmi beş yıl süre, süre zarfında Bosna Hersek'te neler değişmedi ve ne, neler değişti? E, böyle bir soru sorsam e, sana.
Yani bana, ben on yıldır falan buradayım yani herhalde on yıldır falan buradayım. Bana göre çok çok bir şey, en azından e, görsel anlamda söylüyorum, çok bir şey değişmedi. E, belki hani şey bu savaşta açılan kurşun yaraları, şey kurşun izleri e, siliniyor yavaş yavaş.
Binalarda.
Yeni yeni binalar e, yapılıyor, inşa ediliyor. Hani nüfus e, kısmen artıyor ama senin dediğin gibi ciddi bir göç var. E, yani çok bir şey aslında özellikle ekonomik anlamda hani çok bir şey değişmedi. Ya aslında bu yatırımlar e, meselesi önemli bir mesele ama e, ya burada mesela hani Dayton'la ne kadar bağlaştırabiliriz bilmiyorum ama bu ülkedeki karmaşık bürokrasinin getirdiği bir engel aslında. Yani hani e, belki yabancı yatırım olsa ülkede hani çok çabuk yani hem göç önlenir hem istihdam artar. Yani birçok açıdan ilerleme kaydedilebilir ki insanların hani biliyorsun cepleri dolu olduğunda çok bu milliyetçilik e, tartışmalarına da girmez diye düşünüyorum. E, ama işte bu yine bürokratik e, engeller e, bu yatırımları da hani bir büyük anlamda büyük ölçüde engelliyor. Ya şöyle diyeyim, yani hani buraya gelip bir, birinin firma açması, o firmanın çalışır hale gelmesi neredeyse yarım yıl sürüyor yani. Yani hiçbir büyük yatırımcı da bu riski almıyor. Çünkü yarım yıl ciddi bir kayıp onun için. Ama hani tabii ki e, fedakarlık yapanlar var. Hani sırf e, konu Bosna olduğu için, Boşnaklar olduğu için özellikle Türkiye'den e, gelip burada hani bekleyip e, yatırım yapan insanlar var. Hani karın az olacağını bilse de yatırım yapan insanlar var. Ama tabii ki yeterli mi? Yeterli değil. Hani özellikle Boşnak kesim ve hani Bosnalı siyasiler her zaman bunun daha üstüne koyulması gerektiği e, taraftarı. E, ya tabii ki dediğin gibi ya ekonomik anlamda bir iyileşme sağlanırsa, bu özellikle son dönemdeki bu genç nüfusun göçünün önüne geçilebilirse belki e, gelecek nesiller, ya özellikle hani savaşı yaşamamış nesillerden bir değişim bekleyebiliriz. Ama hala hani iktidarda olanlar, ülkeyi yönetenler hani savaşta da e, aynı savaşta burada bulunmuş aynı isimler olduğu için hani kısa vadede açıkçası çok büyük bir değişik değişim beklemek yani insanı hayal kırıklığına uğratabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. E, senle yayından önce konuştuğumuzda iki bin elli ve iki bin yetmiş yılları için nüfus projeksiyonundan bahsetmiştin. E, o rakamları da verebilirsen aslında izleyicilerimiz göçün vahametini çok daha iyi anlayabilir Kayhan.
Ya tabii ki evet, yani işte Açık, bir uluslararası kurumun e, araştırmasıydı yanlış hatırlamıyorsam. iki bin yetmiş yılında hani nüfusun yarı yarıya azalacağını, zaten nüfus az burada yani biliyorsun üç milyon, üç buçuk milyon kayıtlı nüfus var ama hani bunun ne kadarı şu anda hani Bosna Hersek'te bu rakamlar iki bin on üç nüfus sayımına ait rakamlar. Yani üç buçuk milyon hani nüfus var ama hani bunların ne kadarı burada? Çünkü hani geçtiğimiz yıl bildiğim kadarıyla yani yüz bine yakın bir göç oldu. Yani ciddi bir göç. Yani işte dolayısıyla hani bu nüfus ne kadar azaldı bilinmiyor. Bir de tabii ki yani ikinci bir etken şey doğum oranlarının düşmesi. Yani insanların çocuk yapmaması otomatikman doğal sebeplerden nüfusu düşürüyor.
Hı hı.
Bu da araştırmaya göre de iki bin yetmiş yılında nüfusun bir buçuk milyona falan düşeceği gösterilmişti. Bu da ciddi bir alan. Yani yüzde, yüzde elli düşüş var nüfusta. Yani bu da ciddi bir risk olur yani şey Bosna Hersek, Bosna Hersek için ama hani bunu nasıl engelleyecek?
Evet.
Şu anda bence bu, bununla ilgili bir planı olduğunu zannetmiyorum açıkçası.
Evet. Maalesef Boşnaklar tarih boyunca sürekli olarak savaş, soykırım ve siyasi baskılar yüzünden göç etmek zorunda kaldı. Bu yayını yapan iki kişi olarak bizler de bu göçler, göç etmek zorunda kalan ailelerin çocukları ve torunlarıyız. Bu, bu nedenle de aslında tarihi bağlarımız yanında Türkiye'de Bosna Hersek çok yakından takip ediliyor. Evet, Boşnak Dünyası T V izleyicileri, bu akşam sizinle beraber Bosna Hersek Devleti'ni kuran Dayton Anlaşması'nın yirmi beşinci yılına özel yayınımızı yaptık. Gündem Balkanlar programında gazeteci meslektaşım Saraybosna'dan Kayhan Gül'le beraber size Dayton Anlaşması'nın yirmi beşinci yılını ve Bosna Hersek Devleti üzerine etkilerini konuştuk. Kayhan, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Fırat. Sağ ol.
Hayırlı akşamlar.